Evet, soruyu alabilirim.
Hocam dizlerim çökerken ağrıyor. Bu normal mi?
Yani diz çömelirken normalde ağrımızın olmaması gerekir. Bazen sesler gelebilir. Ağrısız bir şekilde gelen sesler çok bizi korkutmaz. Ama çömelirken her çömelme sırasında ağrı hissediyorsak bu bir anormal bulgu olabilir. Bunu değerlendirmek gerekebilir. Yani düzenli olarak her çökmede ağrı hissediyorsak buna çok normal diyemeyiz. Diğer sorumuza geçebiliriz.
Hocam merdiven inip çıkarken dizimden ses geliyor. Bu bir problem mi?
Yani dizden gelen sesler ağrı ve kilitlenme yaratmadığı sürece daha önceki videolarımda da söylediğim gibi bir problem oluşturmuyor genellikle. Buradaki kıkırdakların yumuşamasından ya da eklem çevresindeki tendonların, bağ yapıların eklem üzerinde atlamasından kaynaklanabiliyor. Ağrı, şişlik, hareket kısıtlılığı, dizde kilitlenme yoksa korkacak bir durum yok demektir.
Hocam kalçamda otururken ağrı hissediyorum. Nedeni ne olabilir?
Özellikle kalça ekleminin arka tarafında oturmayla şiddetlenen ağrı siyatik sinirin gerilmesine bağlı sıklıkla meydana gelmektedir. Uzun süre oturmalarda, özellikle uzun yol şoförlerinde, uzun yolculuklarda, uzun yol seyahatlerinde kalça arkasından başlayan, özellikle baldırın arkasına doğru yayılan ağrılar bize biraz sinir sıkışmalarını, siyatik sinirle ilgili problemleri anımsatır. Eğer bu tarzda bir ağrımız varsa öncelikle bele yönelik bir dikkatli bir muayene yapmak önemlidir.